Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Maksut derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. El muzari'u muzari, yani fiili muzari. Ve emmel muzari'u, muzariye gelince fehve o muzari fiil ellezi yekûnü fi evvelihi başında olur. Ne olur? Harfun min hurufi eteyne, eteyne kelimesindeki harflerden herhangi biri olur. Tabii ki e, her fiilin başında bu harfler varsa bu fiili e, muzari midir? Değil tabii ki. Bir şart en yekûne olması şartıyla zalikel harfu bu harflerin ne olması? Zaiden alel mazi, yani mazi üzerine ziyade edilmesi şartı var. Şimdi burayı topluyoruz. Fiil-i muzari mazi üzerine ziyade edilmesi şartıyla eteyne harflerinden herhangi birinin olmasıdır. Şimdi e, hemen aklımızdan nasara fiil-i mazi ve yensuru'yu hatırlayalım. Yensuru'nun başında eteyne kelimesinden y harfi var ve yensuru derken de yine nun, sat ve ra harfleri var. Yani fiil-i mazinin üzerine y ziyade edilerek yensuru fiil-i muzarisi oluşmuştur. Bu bir dipnot, anlamamız için böyle bir örnek verdim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve huruful muzarati, muzarat harfleri, yani bu eteyne kelimesindeki muzarat harfleri nedir? Meftuhun, fethalıdır. Nerede? Fil marufi, malumda, yani malum olan fiili muzarideki muzarat harfleri fethalıdır. Min cemil ebvabi, bütün bablarda. Burayı hemen toplayalım. Malum muzarinin bütün bablarında muzarat harfi fethalıdır. İlla ancak fethalı değildir. Miner rubaiyi, rubai bablarda fethalı değildir. Eyyi rubaiyin kâne, hangi rubai olursa olsun. Şimdi rubai derken aklımıza iki tane rubai gelmesi gerekiyor. Birincisi, sülasi mücerret üzerine bir harf ziyade edilerek dört harfe ulaşan rubai fiiller, yani ekrame, ferraha gibi ve bir de rubai mücerret fiil olan dahrece gibi.
E, bu iki rubaide de muzarat harfi e, fethalı değildir. Feinneha, çünkü buralarda muzarat harfi nedir? Mazmumetun fihinne, buralarda zammelidir. Yani ekrame mazi, yukrimu e, malum muzari fiil. Dolayısıyla biz burada ne yaptık? Yukrimu yaptık. Aslında mesela e, beş harfli fiilde ictemaa, yectemiyu mesela okuyoruz veya yensuru diyoruz mesela. Hep muzarat harfi fethalı ama mesela dahrece, yudahricu gibi. Mesela burada nedir? Zammelidir. Evet. Devam ediyoruz kaldığımız yerde. Hatta burayı bir toplayayım. Muzarat harfi bütün babların malum muzarisinde fethalıdır. Ancak rubai bablarda hangi rubai olursa olsun buralarda zammelidir. Evet. Ve ma kable lamil fi'lil muzari, yani e, lamel fiilinden bir önceki harf nedir? Meksuratun, kesrelidir. Fir rubaiyi, rubaide vel humasiyi, beş harfli fiilde ve südasiyi ve altı harfli fiillerde. Yani lamel fiilinden bir önceki harf e, rubaide, humaside ve südaside kesrelidir. Yani mesela nasıl inkesera, yenkesiru, bu humasiye örnek, rubaiye örnek ekreme yukrimu. Bakın sondan bir önceki harf kesreli. Ee, bir de südasiye örnek verelim. İstefale, yestefilu gibi mesela. İlla ancak sondan bir önceki harf kesreli değildir. Min yetefaalu ve yetefaalu ve yetefaalelu. Bu bablarda ise fe inneha, bu bablarda nedir? Meftuhatun fihinne. Buralarda ise sondan bir önceki harf fethalıdır. Bu üç babda sadece fethalıdır. Bunun dışındaki bütün bablarda kesralıdır. Hemen bu satırı da topluyorum. Malum muzarinin sondan bir önceki harfi rubai, humasi ve südasinin tamamında kesrelidir. Ancak yetefealu, yetefealu ve yetefealelu bu üç babda ise fethalıdır. Evet, şimdi malum muzariyi bu şekilde anlattık. Şimdi de meçhul muzariye geçiyoruz. Ve fil meçhuli, yani meçhul muzariye gelince harful muzaraati Muzarat harfi meçhul fiil muzaride nedir? Mazmumun zammelidir. Ve sakinu sakinun ala halihi. Sakin olanlar kendi üzerine, hali üzerine sakindir. Ve ma bakiye, geri kalan harfler ise meftuhun külluhu, tamamı fethalıdır. Gayra lamil fiili. Lamel fiili haricindeki bütün harfler de fethalıdır. Hemen burayı topluyorum. E, meçhul olan fiil muzariye gelince muzarat harfi e, zammelidir. Sakin olan harfler sakindir. Geriye kalan lamel fiili dışındaki bütün harfler fethalıdır. Peki fe inneha, çünkü o lamel fiil nedir? Merfuatun e, ref almıştır. Yani ötrelidir. Nerede? Fil marufi vel meçhulü. Yani malum ve meçhul muzaride de e, ref haline almıştır. Ötrelidir. Mazmumdur yani. Mesela yansuru. Mesela bu malum fiil muzariydi. Meçhul fiil muzari ise yunsaru. Mesela e, yukrimu malum muzari, son harfi zammeli. Yukramu yine meçhul muzari, yine son harfi zammeli. Peki malem yekün olmadığı sürece ne harfun nasibun yensibuha, nasbedici bir harf olmadığı sürece, yani muzari fiilin sonunu nasbedecek bir harf olmadığı sürece zammelidir. Bir de ev cazimun yeczimuha veya cezmedici bir harf olmadığı sürece fiil muzarinin sonu e, zammelidir. Buna hemen örnek verelim. Mesela nasbedici örneğe len yensura. Mesela len kelimesi yensura fiil muzarinin sonunu nasb etmiştir. Yani fethalı yapmıştır. E, cezmedici örneğe de lem yensur, lemma yensur. Mesela sonunu ne yapmıştır? Cezm yapmıştır. Evet kıymetli dostlar, fiil muzari'yi bu şekilde sizlere anlattım. Umarım anlaşılmıştır. Konuyla ilgili anlamadığınız soru işaretleriniz olursa veya tavsiyeleriniz olursa bunları yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Ayrıca video, videolarla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi her zaman paylaşabilirsiniz. Bu videoları faydalı buluyorsanız da beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Ee, yeni videolardan da haberdar olmak için eğer kanala abone değilseniz abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.